Vidaları aldın değil mi prensesim sen de?
Evet ben de abi.
Şimdi gidelim prensese yatmadan önce okuyacağı güzel bir kitap alalım.
Oley!
Şuradan. Ne güzel masal kitapları varmış. Bir sürü masal kitabı varmış ya. Heh, bak. Bak burada ne varmış.
Ne yazıyor abi bunun üzerinde ne var?
Bu Peter Pan abicim. Yani çok güzel bir kitaptır. Ben de okumuştum küçükken.
Bunu alalım mı o zaman?
Olur, alalım. Alalım da abicim. Benim maaşım yatsın, tamam mı? Bunu da adını aklımızda tutalım. Hemen gelip alırız o zaman, olur mu?
Tamam.
Ama şöyle bir şey var. Eğer istersen birazcık burada zaman geçirebiliriz birlikte.
Alır.
Bak gel şurada oturalım. Gel. Şimdi Peter Pan Düşler Adası'nda yaşayan hayali bir kahraman prensesim. Bu kitapta da Peter Pan'ın yanına alıp Düşler Adası'na uçurduğu üç çocukla olan maceraları anlatılıyor.
Uçuyorlar mıymış?
Evet, uçuyorlarmış. Peter Pan'ın böyle bir gücü varmış. Ve istediği çocukları alıp böyle hop diye adaya uçuruyormuş. Sonra bir gün böyle Kara Kanca adında kötü bir korsan peşlerine takılmış. Dur, korkma. Peter Pan o kadar güzel bir plan yapmış ki onların hepsini yenmiş.
Oley!
Sonra da bu üç arkadaş büyüyüp yaş almışlar. Ama Peter Pan hep çocuk kalmış ve dünya üzerindeki bütün çocukların hayallerinde yaşamaya devam etmiş.
Ya abi kitabı sonra alalım mı?
Alalım abisinin güzeli. Alalım.
Anne, biz de bu kitabı alalım mı?
Alalım kızım.
Hadi gel koyalım yerine.
Çok mu sevdin sen o kitabı?
Evet.
Galiba bunda abinin de payı büyük. Beyefendi tebrik ederim sizi. Çocuk dilinden çok iyi anlıyorsunuz.
Benim bütün hayatım kardeşlerim. Yani tek bildiğim şey de abilik. O yüzden biraz anlarım dillerinden.
Ne işle meşgulsünüz? Ya kusura bakmayın soruyorum ama.
Yo, hiç önemli değil. Ben bir okulun kafesinde çalışıyorum. Onun dışında işte taksicilik, inşaat işçiliği. Kardeşlerimin karnını doyurabilecek ne varsa yapıyorum.
Çocuklara kitap tanıtıp satma işiyle ilgilenir misiniz? Yani çocuklara derken ebeveynlerine ve eğitmenlerine tabii ki.
Bilemedim ki ben. Benim lise diplomam bile yok. Uygun olur mu ki?
Açıkçası diploma aranan bir kriter. Ama diploma kadar değerli olan bir şey var sizde. Sıcaklık ve samimiyet. Eğer düşünürseniz on beş dakika sonra yan binadaki ofisimde olacağım. Görüşebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Abi sen iş mi buldun şimdi?
Vallahi bir tane iş buldum galiba. Senin sayende iş buldum.
Yaşasın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.